Üntes merkezi iklimlendirme sistemleri alanında üretimler yapar. elli dört yıllık bir firma. Merkezi klima sistemlerinin temel bileşenleri olan klima santralleri, hijyenik klima santralleri, soğutma grupları, heat pumplar, fan coil'ler, rooftoplar gibi geniş yelpaze aralığında üretim yapan bir firma. İhracat alanlarımız çok çeşitli. elli beşe yakın ülkeye ihracat yapıyoruz. beş kıtadayız. Genellikle partner ve distribütör kanalıyla satış yapan bir firmayız. Fuar gayet başarılı. Aslında bu fuar iki bin yirminin fuarıydı. Ertelenmesinden ötürü bu zamanda yapılabildi. Her ne kadar pandeminin etkileri tam olarak ortadan kalkmamış olsa da oldukça verimli, başarılı bir fuar oldu. Çok güzel bir organizasyon oldu. Tabii ki bu noktada Türkiye'nin de partner ülke olması sebebiyle hem ülkemizin iklimlendirme sektörünün bilinirliği, güvenilirliği anlamında ciddi bir katkısı oldu bize. Esasen ulaşmaya çalıştığımız nokta şu Üntes olarak, sektörümüzün iklimlendirme ve soğutma alanında güvenilir bir partner, güçlü bir üretim e, altyapısına sahip olduğu imajını verebilmemiz lazım. Bu hem sektörümüz adına çok faydalı hem de ülkemiz adına çok faydalı bir şey. Buraya gelen katılımcılar, ziyaretçiler, rakiplerimiz de aynı şekilde Türkiye'de ciddi bir üretim potansiyelinin olduğu, sadece bir pazar olarak değil üretim noktasında da ciddi bir altyapısının olduğunu göstermiş oldu bu şekilde. İSİB'in zaten az önce söylediğim gibi aslında yapmaya çalıştığımız şey sektör olarak birlikte hareket edebilme kültürünü tüm sektör bileşenlerine aktarabilmek. Biz e, Türkiye'deki firmalarla bir arada rekabet de olsa birbirimizi daha çok tetikleyerek sektörümüzü büyütmenin gayretindeyiz. Çünkü dünyadaki iklimlendirme pazarından aldığımız pay hala istediğimiz seviyelerde değil. Çok ciddi uluslararası rakiplerimiz var. Onlarla da aynı şekilde daha güçlü rekabet edebilmek için birlikte olabilmemiz lazım. Bu anlamda İSİB'in bize kattığı en önemli fayda bu. Bir arada olarak sektörün tüm bileşenleri birbirini destekleyerek daha iyi noktalara getirmek noktasında çok ciddi katkıları var.